Selamünaleyküm lan, ben umarım iyisinizdir. Bugünün videosu Angela vs Wednesday. Biliyorsunuz ki Angela ile geçmiş bir duygusal bağımız var. Geçmişte Angela'yı incelemiştim ve tuhaf tuhaf hareketleri vardı. Garip bir kediydi. Bugün ise Angela'yı Wednesday'e dönüştüreceğim. Ya sen ne harika videolar çekiyorsun Musa Belir ya. Çok mütevazi bir insanım biliyorsunuz. Paçalarımdan mütevazilik akıyor ya. Şaka maka bir tarafa. Biliyorsunuz ki Wednesday korkunç bir karakter. Angela da tuhaf bir kedi ya. Eğer ki Angela'yı Wednesday'e dönüştürürsem ortaya nasıl bir şey çıkar? Onu çok merak ediyorum. Ama dur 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 dur, öyle öyle. Öyle kuru kuru videoya geçmek yok. Bir dakika. Şu an hemen aşağıdan like'ını atıyorsun. Biz hemen videoya geçiyoruz bak. Sizden sadece ne kadar istiyorum biliyor musun? 5000 like istiyorum. Sadece bu kadar. Bu arada sizleri çok seviyorum. İçimden geldi. Ya ponçik. Benim ponçiklerim, benim minik patateslerim benim. Lafı fazla uzatmadan o halde Angela oyununu oynamaya gidelim. Hadi bakayım. Hazır mısın? Let's go! İlk başta Angela'yı Wednesday'e dönüştüreceğimiz için ilk önce gidelim bir Wednesday'in fotoğrafına bakalım. Buraya geliyoruz, Wednesday yazıyoruz. Wednesday. Şuradaki fotoğraftaki var ya. Buna dönüştüreceğiz Angela'yı. Bu arada fotoğrafa bakıp bakıp yapacağım, tamam mı? Bir tane daha fotoğrafı var. O nerede? Bir şey diyeyim. Bu arada aramızda Wednesday'den korkan var mı? Yorumlara yazabilir mi lütfen? Hani tatlı bir kız çocuğu sadece. Yani yanımda olsa ona yazılırdı muhtemelen. <laughs> Hah bu. Bir de bu üstü var. Bir de bu üstü var. Biz ilk baştan şundan başlayalım bence. O zaman Angela oyununa geçelim. Hadi bakayım. Geç. Angela oyunu da açılıyor. Ya var ya, biz bir duygusal bağımız var ya. Bu tatlış bir kedi ya. Bu arada yeni açtım. Benden doğum tarihimi istiyor. Daha yeni başladığım için daha bebek bebek. Ay gel buraya, gel gel gel. Ya bebiş lütfen beni okşa diyor. Gel. Oo. Açın mutfağa gidelim. Bu da benim kullandığım cümlelerden bir tanesi. Lan bisküvit mi yiyorsun sen? Hop. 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 Tamam tamam tamam. Bisküvit yiyen kedi de ilk defa görüyorum şu anda. Bisküvit diyorum bu arada. Herkes benim gibi mi diyor yoksa? Dişlerimi fırçalama zamanı hemen hemen. Diş fırçalamayı var ya, bayılırım. Ne istiyorsun? Heh. O nasıl bir diş pisliğidir bu? Ne yedin sen? Dur dur. Alacağım hepsini. Ulan bu böyle hani şey maydanoz parçacığı değil biliyor musun? Hani böyle demet demet maydanoz var dişinde ya kedinin. Ben bir daha dişlerini böyle görmek istemiyorum ha Angela. Evet gayet kediyle iyi anlaşıyorum bu arada. Angela kediye bir isim verelim. Artık o Angela değil. Wednesday. Benimle konuşan Angela uygulaması ses kaydetmesine izin verilsin mi? Sesimi kaydedecekmiş. Tamam tamam izin ver. Dans mı yapacağız? Dans yapalım. Wednesday de dans ediyordu. Buraya Wednesday'in dansını koyalım. He. Tamam. Evet. Bir saniye, bir saniye, müziği burada bir kısalım. Böyle bir dans şekli yok bir kere. Bir kere kedi dediğin halay çekmeli. Yani halay çekmeyi bilmeli. <laughs> Böyle bir şey yok. Bunun altına bir halay girebilir miyiz lütfen? Bence daha çok yakışacak halay. Heh.
Heh. Bu kedi eğer Türkiye'deyse halay çekmeyi bilmeli abi bence. <laughs> Artık büyü seni bak Wednesday'e dönüştüreceğim. Ben ara ara bir gidip fotoğrafına bakayım. Güzel antelli dantelli üstü var, bir de örgülü saçı var. Aa elbise, evet. Evet sana gel elbise seçelim. Seni dönüştüreceğiz gel. Hadi hangi elbise daha çok benziyor hep beraber seçelim bu arada. Hayır bu değil. Ha, bu değil. Bu birazcık benziyor sanki bu arada. Onun fiyatı 6000, bizim 6000'imiz yok ki. Dur. Hintli elbise değil, bu değil. Evet bir elbise giyildi ama bizim istediğimiz elbise bu değil. Bu. Yani gömleği var. Bir saniye burada ne var? Hayır hayır. Bir saçlara bir bakalım. Dur bir saniye. Ha bu siyah olsaydı güzel olurdu. Aha bu. Aynısı. Aynısı. Bunu hemen alacağım bak. Şu saçları görüyorsunuz değil mi? Örgülü. Bu da aynısı. 750. Hemen gidelim para biriktirelim.
A few minutes later.
Allah'ım şu an bir yerlere tıklıyorum ve ne yaptım bilmiyorum. Dans edelim. Dans edince para vermişlerdi değil mi? Hadi. Ben bunu birazcık dans ettirip geliyorum arkadaşlar. <laughs> Lanet olsun. Dans edince para kazanıyoruz ya. Oh. Tamam gel hadi birazcık uyusun ya. Oh. Biz de birazcık uyuyalım arkadaşlar. Şöyle kalk kalk para kazanacağız hadi. <laughs> Uyuma iksirini verip uyuttum. Pardon uyandırdım daha doğrusu. A3'e geçtik. Hani para? Oo. Bakın bu saçı alacağız tamam mı? 600'e yakın paramız var. 750'ye veriyor. Gelin alalım. 2 tane elmas vereceğiz, alacağız. Verdim. Aha bebiş bir kedinin şu anda Wednesday'e benzer saçı var bak. Saçı bu da onun saçı. Bu arada bir şey diyeyim. Wednesday'i bilmem de çok tatlış bir kedi olmadı mı?
Ya Musa sen beni Wednesday'e mi dönüştürmeye çalışıyorsun?
Hayır hayır ne alakası var? Nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri Angela lütfen. Bak senin bir duygusal bir bağımız var.
Bana yalan söyleme Musa.
Hayır alakası yok bak. Ama lütfen bak ben sana burada bakıyorum seni yıkıyorum lütfen bak. Bu arada çaktı galiba. Dur sesini falan kapatayım lan. Yoksa duyuyor mu bizi?
Tamam o zaman sorun yok.
İyi anlaştığımıza sevindim. Arkadaş çaktırmayın anladı. <laughs> Bu arada Angela 2'ye geçtim. Angela 1'de kedi çok küçük. O yüzden Angela 2'ye geçtim. Bak şimdi giydiriyoruz tamam mı onu? Bu oldu mu? Ha, bu değil. Bu ama birazcık benziyor. Olmadı. Ha, bu sanki benziyor bak. Hayır bu da değil. Bu spora mı gidiyor? Hayır. Bu da değil. Ha, bu da değil. Bu asla değil. Hayır bize düz böyle şekilli bir elbise lazım. Hintli bir elbise. Çok hanım hanımcık. Ama bu da değil. Hayır, bize daha böyle şeyler. Aha bu. Evet bu. Bu olabilir. Bunu eğer siyah elbiseye dönüştürürsek bu. Bence bu. Net benziyor bak. Yakaları falan benziyor. Sadece üstündeki desenleri benzemiyor. Parayı verip alacağız galiba. Evet doğru kıyafeti bulduk şu an. Bir tek bu kıyafeti siyaha dönüştürmemiz lazım ve dönüştürdük. Şu an oldu bak. Kalpli malpli ama yarı siyah. Siyahı beyaza dönüştüremez miyiz? Şu an iyi ya. Desensiz de olur ama siyah. Böyle beyaz oluyor. Siyahta kararı kıldık. Şu an bir tek saçlarını yapmamız kaldı. Bir örgülü yaparsak eğer. Muah, mis. Sarışın oldu. Bu bildiğin hani bu var ya külahta dondurma var ona benzedi. Bunun Wednesday ile alakası yok ki. Wednesday'i gözümde canlandırıyorum tamam mı? Örgülü, siyah saçlı bir kız. Ha, bu iş değil. Ha bu. İşte bu. Bunu siyah dönüştürdük mü? Oldu. Evet bu. Bunu şimdi siyah dönüştürelim. Moda ikonu kesildim ya.
Ya bir kediye saç stili, kıyafet, sırf Wednesday'e dönüştüreceğiz diye. Vallahi ya. En son stilist olacağım. <laughs> Hemen hemen hareketlerim değişti. Baba bu videoyu izliyorsun, asla oğlun öyle tahmin ettiğin gibi bir insan değil. <laughs> Şu anda dönüştürdük. İşte bu. Hemen şu anda kendimizi alkışlayabiliriz. Angela'yı Wednesday'e dönüştürdük sayılır. Moda ikonu musun be Musa Belir? Heh, şöyle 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 taradık. Mis gibi bir kedi oldu. Ama sanki böyle biraz pis kokuyor. Ha, bu ayakkabılar olmaz. Bak ben Wednesday'in ayakkabısını tanıyorum. Öyle değildi. Ya parmak arası plaja mı gidiyorsun? Hayır, parmak arası olmaz. Evet. Tam bot değil gibi ama bota da benziyor gibi sanki. Siyah. Benziyor bence, olabilir, okey. Birden fazlasına bakacağız. Aralarından en benzeyeni seçeceğiz. Ha, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bunlar hiç değil. Az önce bot mod bütün kafam çarman çorban oldu. Karman çorban diye bir tabir var mı onu da bilmiyorum. En sonunda bu ayakkabıyı seçtim ona. Ya bot benzemiyordu sanki. Ama bu biraz daha ona benziyordu. O yüzden bu ayakkabıyı seçtim. Bu da tatlı oldu. Bence yakıştı yani. Tamamıyla Wednesday'e dönüşmüş şekilde. Demek ki dediğimizi yapabiliyormuşuz. Hareketlerinde herhangi bir tuhaflık görmedim ben. <laughs> Abi sen gördün mü? <laughs> Evet, abim de hareketlerinde bir tuhaflık görmemiş. Oğlum helal olsun lan bana. Ya helal olsun bize. Angela'yı Wednesday'e dönüştürdük. Görmüş olduğunuz gibi zaten ayakkabısını da seçtim. Onun ismi artık Talking Angela değil. Wednesday Angela. Helal olsun lan bize. Birazcık hafif zorlandım. Tamam mı? Ama olsun. Sizler için değer lan. Bu arada küçük kedi var yani bu Angela 1'deki. Onu da Wednesday'e dönüştürdüm. Şu an dans ediyor. Oraya hemen Wednesday'in müziğini koyalım. İki kediyi de Wednesday'e dönüştürdüm. Gerçekten de sizler için değer. Yani amacımız eğlenmek. Wednesday falan bahane bu arada. Dediğim gibi ben bu videoda çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Zaten bu dakikaya kadar like attığınızı düşünüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir önceki videoda da söylemiştim. Unutmayın, biz çok özel bir kanalız. Sizleri çok seviyorum. Selamünaleyküm.
Go, I be rocking slow mo, I be knocking cold, does his body far below.